Poyraz Destan arabalarını dizmiş ve oynuyor. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun arabalarınla?
Anne, bu da bir de.
Evet, arabalarını ne yapıyorsun? Anlatır mısın?
Siyah, siyah.
Aa, ne kadar güzel çok arabaların varmış. Ne yaptı arabalarını? Anlatır mısın anneciğim?
Hayır, yok. Gidelim.
Evet, evet.
Bak bu de.
Kim bozdu? Sen oynuyorsun. Örümcek adam mı olacaksın? Al beni korkut bakayım nasıl oluyorsun? Aa, güçlü süper kahraman oldu. Poyraz Destan bugün kahraman olmuş. Aa, şarkı söylemek ister misin bize? Evet. Hadi gel bakayım. Aa, ben şimdi bineceğim, gideceğim. Sen mi gideceksin?
Ben bunu siyah aradım.
Hadi o zaman. Evet, başka?
Anne ben siyah aradım. Siyah.
Siyah araba alacağım.
Siyah araba.
Neredesin? O siyah mı? Bakayım. O siyah değil ki, bordo renk.
Başladı mı?
Siyah değil.
Bu o mi?
Bordo.
Bu da mı?
Vişne çürüğü rengi. Çok güzelmiş. Bakalım bir. Aa, ne kadar güzel arkadaşlar.
Baktı mı bu benim?
Evet. Peki bunu gösterir misin?
Bu bebe baba siyah.
Aa, turuncu araba.
Diye baba.
Bu peki hangi renk?
Mavi yumurta aç.
Kırmızı. Çok güzel.
Şunu, şunu. Bak bakın işte, gördün mü?
Tamam, sen diz o zaman.
Hadi bitti. Anne oynayayım.
Hadi oynayalım biz. Nasıl oynayalım?
Bayağı
Hadi gel sürelim, başlayalım. Sen de başla, ben de başlıyorum. 1, 2, 3.
Ne dedin?
Park edeceğiz şimdi.
Bekle ettin.
Arabaların da çok güzelmiş.
Anne.
Efendim.
Siyah burada.
O sarı renk.
Siyah burada.
Sarı.
Siyah burada. Baba mı anne?
Evet anneciğim. Biz ne yapıyoruz?
Ne buna? Ben de bunu şimdi.
Hadi sürelim o zaman.
Oo, çok güzel.
Bak anne.
Efendim.
Das idiot de siyah bitin.
Evet.
Siyah dini.
Hı hı.
Dini.
Evet, çok güzeller.
Anne de ben dini.
Yeniden dizebilir misin hepsini?
Gideyim.
Yeniden diz ama çok güzel diz. Bakayım nasıl diziyorsun. Güzel yapıyor musun?
Hı?
Ne kadar güzel yapıyor acaba?
Buyur.
Bakalım. Çok güzel diziyorsun. Aferin sana. Poyraz'ın arabaları çok güzelmiş. Ne yapalım bu arabalarla?
Ayayım.
Oynayalım. Nasıl oynayalım peki?
Anne yanlış yaptım ben ya.
O zaman düzelt. Düzelt bakayım nasıl düzelteceksin?
Bu yadı bu.
Evet.
Bu yadı bu.
Evet.
Bu yadı bu.
Evet.
Bu yadı bu.
Evet anneciğim.
Bu yadı bu.
Evet. Başka?
Bu yadı bitti.
Aferin sana.
Bir yayadayım.
Evet.
Hadi bitti. Anne bitti ayayım.
Tamam. Hadi oynayalım. Oyna bakayım. Nasıl oynuyorsun?
Baba bak ediyor.
Park ediyorsun. Aferin sana. Çok güzel. Aa, mavi araba. Açık mavi.
Adet mavi gördün mü?
Çok güzelmiş. Gördüm.
Gördün.
Evet.
Ben buraya bakıyorum.
Park ettin. Ne güzel park ettin.
Anne.
Efendim.
Hepsi bak.
Hepsini park ettin.
Hı hı.
Aferin sana. Çok güzeller. Hı?
Ben buraya yapacağım. Yedi ben buraya yapacağım.
Aferin, çok güzel yaptın. Evet arkadaşlar, Poyraz arabaları park ediyor.
Anne bak.
Çok güzel yaptı Poyraz Destan.
Bak bak ettim. Gördün mü?
Aferin sana, park mı ettin?
Anne bekle bekle hadi bunu.
Bekliyorum, evet.
Hadi bitti.
Bitti. Evet arkadaşlar. Poyraz Destan bitirdi.
Anne hadi bitti. Bunu yayımıydı.
Beğenip
Değil mi ayarı?
evet.
Oye.